Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle psikoloji öğrencilerine mesleki tavsiyelerde bulunacağız. Ee, genellikle çok sık sorulan sorular arasında psikoloji öğrencisiyim ve bu alana yeni başladım, neler yapmam gerekiyor şeklinde pek çok sorumuz var. Şimdi bunların hepsini tek tek cevaplayacağız. Bir kere bu alan, e, çok güzel ve çok özel bir alandır. Çünkü insanların hayatına, ruhuna dokunuyorsunuz ve, e, bu alanı çok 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 sevmek, çok çok araştırma yapmak ve bol bol da staj yapmak gerekiyor. Çok okumak gerekiyor bir kere. Biliyorsunuz ki bol bol staj yapmaktan bahsettim. Çünkü bu bir alan çalışmasıyla öğrenilecek bir meslek ve danışan görmek ya da orada yapmış olduğumuz araştırmaların bizzat içerisinde bulunmak kesinlikle çok çok önemli. Nasıl ki bir mühendis, e, çalışma alanında stajda öğreniyorsa biz de üniversite bilgilerimizi staj alanında pekiştiriyoruz. Çok okumamız gerekiyor. Psikoloji alanına dair kaliteli bilgilerin olduğu pek çok kitap var piyasada. Bunları okumamız gerekiyor ve aynı zamanda stajı pek çok alanda yapmamız gerekiyor. Yani sadece klinik alanında değil, her alanını görmemiz gerekiyor. Çocuklarla, yetişkinlerle, farklı kurumlarda gönüllü olarak staj yapmak. E, bazen de zaten, e, üniversitelerimizin alan çalışmaları oluyor bizi yönlendirdiği. Mutlaka eğitimlere ve stajlara katılmamız gerekiyor. Mezun olmuş kişilerle iletişim kurun. Hangi alanlarda çalışıyorlar, neler yapıyorlar, hangi araştırmaların içindeler ve mutlaka test ve terapi teknikleri eğitimi almanız gerekiyor bir kere zaten. Psikoloji alanında biliyorsunuz ki ana terapi teknikleri var. Yani bunlar tamamen temel teknikler. Mesela bilişsel davranışçı terapi tekniği dediğimiz teknik, şema terapi ve daha nicesi. Bunlar zaten alacağınız eğitimlerin temel teknikleri, temel eğitimlerdir. Ee, bu eğitimleri aldıktan sonra da ne yapıyoruz? Aldığımız eğitimleri pekiştirmek için stajlara devam ediyoruz. O eğitimlerle ilgili aldığımız materyaller, kitaplar yine bol bol işimize yarayacak kitaplar. Ee, bunları da yine alanlarında uzman kişiler tarafından yazılan kitaplara bakıyoruz, araştırıyoruz, okuyoruz. Asla tamam ben eğitim aldım bitti demiyoruz. Hep bir araştırma halinde, hep bir çalışma halinde devamlı aktif oluyoruz. İçinde bulunduğumuz ol-, olan psikoloji alanını devamlı keşfediyoruz. Psikoloji öğrencisiyken çok çok meraklı olmamız gerekiyor. Derste öğrendiğimizle kalmamamız gerekiyor. Bize sunulan materyalleri daha da genişletmek ve araştırma yapmak gerekiyor. Hocalarımızın bize önerdiği kitapların yanı sıra kendimiz de kitapları keşfetmemiz gerekiyor. Ve dediğim gibi hani şu nedir, bu nedir, bu ne işe yarar, ileride şöyle çalışırsam nasıl çalışırım, alanımı daha iyi nasıl genişletirim? Ee, biraz ince eleyip sık dokumak ve çok çok iyi bir araştırma yapmak önemli.
Kuramları çok iyi bilin. Kuramlar zaten bizim bu işin bel kemiğidir. Kuramları iyi bildikten sonra, e, dediğim gibi araştırmalar, stajlar yaptıktan sonra bir kere yüksek lisans yapmanızı da yine tavsiye ediyorum. Çünkü yüksek lisansta, lisansta öğrenmiş olduğunuz bilgilerin üzerine pek çok katkıda bulunan bir durum ve yüksek lisansta gerçekten almış olduğunuz eğitimler, bilgiler, stajlar sizin bilgilerinizi daha da yüceltir. E, bu alanda çalışmaya karar verdiyseniz hangi alanlarda bulunmak istediğinize de karar vermeniz gerekiyor. Diyelim, e, klinik psikoloji yüksek lisansını seçtiniz ve hangi alanda çalışmak istiyorsunuz? Yetişkinlerle mi, çocuklarla mı, ergenlik dönemiyle mi, aile ve çiftle mi? Gerçi onların eğitimleri de oluyor ayrıca almanız gereken. Mesela bilişsel davranışçı terapi tekniğinden bahsetmiştim zaten, ana terapi tekniğidir. Onun bir çocuk, çocuk versiyonu var, bir yetişkin versiyonu var. Ee, ben bütün gruplarla çalıştığım için bütün eğitimleri aldım. Hem çocuklarla, yetişkinlerle çalışıyorum, ergenlerle çalışıyorum, aile ve çiftle çalışıyorum. Ee, eğitimler bitiyor mu diye soracak olursanız her zaman yeni bir eğitim, yeni bir teknik iç içe bunlar açıldığı için eğitimler genelde bitmiyor. Ama temel eğitimleri aldıktan sonra ana eğitimleri diğerleri de geliyor zaten. Bol bol araştırma yapmak, okumak dediğim gibi çok önemli ve, e, mezun olmuş kişilere, e, alanında deneyimli kişilerle bilgi paylaşımı gerekiyor. Psikoloji alanından mezun olduktan sonra bütün eğitimlerinizi, yüksek lisansınızı vesaire tamamladıktan sonra bile yine bazı şeyler devam ediyor. Yani sürekli öğrenmeye, araştırmaya açık olmanız gerekiyor. Artık danışan görmeye başladım, her şey bitti, yok. Devamlı araştırma yapmanız gerekiyor. Makaleler okumanız gerekiyor. Makaleler yazmanız gerekiyor bir kere zaten. Ee, bu da çok önemli bir nokta. Orada çalışmaya başladığınız zaman, danışan görmeye başladığınız zaman ve danışanın yaşam sürecine birlikte problemleri çözmek için eşlik ettiğiniz zaman, hani deriz ya, terapi süreci danışanla birlikte çıktığımız bir yolculuktur. O yolculuk tamamlandıktan sonra danışanınız size diyorsa, çok teşekkür ederim, kendimi çok iyi hissediyorum. Tedaviniz bitti. Terapi süreci sonlandı. Her şey çok güzel gitti. Tedaviye uyum süreci, terapi süreci, bunlar hepsi güzel bir şekilde gitti. Oradaki bir teşekkür ve danışanınızın iyi olduğunu görmek her şeye bedel. Bütün yorgunluğunuza bedel. İnanın ki bu alanda olmak, alanı çok sevmek önemli. Ee, ben buradan psikoloji öğrencilerine, alana yeni katılanlara başarılar diliyorum. Dediğim gibi alanınızı keşfetmek ve sevmeniz çok çok önemli.
Evet, bugün sizlerle psikoloji öğrencilerimizin ve psikoloji mezunlarının sıkça sorduğu sorulardan bahsettik. Alanımıza dair bazı bilgilerden konuştuk. Tekrar sorularınız olursa eğer sosyal medya üzerinden bana sorabilirsiniz. Randevu almak isterseniz de zaten iletişim numaralarımız yer alıyor. Ruh sağlığınıza iyi bakın, sağlığınıza çok iyi bakın, kendinizi önemseyin ve asla sağlığınızı ertelemeyin.